Sen hayatımıza girmeden önce her şey yolundaydı. Bebeğimiz yoktu ama huzurumuz vardı. Senin yüzünden kocamla her gün kavga ediyorum. Kara bulut gibi çöktün evimize.
Benim ne günahım var Defne Hanım?
Bırak bu masum kız numaralarını. Bu sahte gözyaşlarıyla kandıramazsın beni. Daha ilk günden neyin peşinde olduğunu farkındayım ben. Kahramanı benim elimden almaya çalışıyorsun.
Ne?
Duydun?
Defne Hanım, sözlerinize dikkat edin. Benim kimsenin mutluluğunda gözüm yok.
Olamaz ki. Sen kim? Kahraman kim?
Defne Hanım.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Bir daha kahramanı yakında görürsem seni mahvederim. Sen beni daha tanımıyorsun. Neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Ben sana papuç bırakmam Elif. Kahramanın kirli gömleğini bile alamazsın sen benim elimden.
Yeter artık. Bu saçmalıkları daha fazla dinlemeyeceğim.
Ne oluyor burada? Sen neden ağladın?
Yok bir şey. Dertleştik biraz.
Seni incitecek bir şey mi dedi?
Müsaadenizle.
Defne, bu kız senin kölen değil. Hıncını, öfkeni ondan çıkartma. Onun hiçbir günahı yok.
Kimsenin bir günahı yok anneciğim. Sizden başka.
Defne, Elif'e eziyet etmeyi bırak. O kız benim torunumu taşıyor.
Keşke düşük yapsaydı. Böyle dertlerimiz olmayacaktı.
Ne dedin? Ne dedin? Düşük mü yapsaydı?
Keşke.
Gözüm üzerinde Defne. O kızın öyle birdenbire rahatsızlanması hiç aklıma yatmamıştı zaten. İnşallah bu işin altından sen çıkmazsın. İnşallah.
Hı. Al işte bak. Al işte bak. İstemediğin kadar düşük kalorili yemek. Her gün birini yapsan yeter zaten.
Şükran abla. Hı. Sana bir şey soracağım, sen bilirsin. Dedektif gibi kadınsın.
Sor canım, sor ki öğren.
Bu ne?
Kız, sen daha götürmedin mi onu yerine?
Şükran ablama sormadan götürmeyeyim dedim. Merak ettim, ne yapayım?
Nereden buldun bunu?
Defne Hanım'ın odasında temizlik yaparken yerde buldum, düşmüş herhalde.
Allah Allah. İlaç desen üstünde etiketi yok. Parfüm desen öyle kokmuyor.
Böyle özel bir karışıma benziyor. İksir gibi değil mi?
Ne iksiri kız? Defne Hanım büyü mü yapıyor?
Ne oluyor burada kızlar?
Ha anneciğim, Gülsüm şöyle bir şey bulmuş da sırrını çözmeye çalışıyoruz.
Nereden buldun bunu?
Defne Hanım'ın odasında temizlik yaparken yerde buldum, kaybolmasın diye aldım. Görünce de verecektim.
Ben veririm.
Ha anneciğim, size güzel bir haberim var. Yarın spor koçum geliyor, beraber çalışmaya başlayacağız.
E nesi güzel bu haberin?
Yani e, aslında benim için güzel haber de hani siz de sevinirsiniz diye söyledim. Ne de olsa artık sağlıklı yaşayacağım.
Boş işlerle uğraşmayı bırak Şükran. Yapılacak bir sürü işin var senin bu evde.
Gelmesin mi yani, istemiyor musunuz?
Gelmesen tabii, ne lüzumu var?
Sakın bir şey söylemeyin, gebertirim ha.
Nereye gider bu şişe ya? Çıldıracağım.
Bunu mu arıyordun Defne?
Bu kadar ileri gideceğini tahmin etmezdim. Nasıl yaptın bunu?
Neden bahsettiğinizi anlamadım.
Bu şişe senin değil mi?
Hayır. Benim değil o.
Gülsüm burada bulmuş. Senin odanda. Elif'i bununla zehirledin değil mi? Düşük yapması için gizlice içirdin ona bunu.
Yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsunuz bunu?
Sen yalan söylemeye devam et kızım. Ben anlayacağımı anladım. Ah, bu şişe bende kalacak. Belki bir gün lazım olur. Kahraman bunu öğrenirse neler olur? Bir düşün mesela.
Beni tehdit mi ediyorsunuz?
İkimizin de sırları var. Sen bebeğin gerçek annesinin kim olduğunu sakla. Ben de bunu saklayayım.
Siz çok kötü bir insansınız.
Değilim Defne. Kötü bir insan değilim. Ama biri evlatlarımın, torunlarımın canına kastedecek biri olursa, işte o zaman sadece kötü değil, dünyanın en acımasız, en gaddar insanı olur çıkarım. Yaparım. Hiç acımam. Yaparım. Anladın mı?